Onlar da geçinemiyor. Örneğin 22 bin lira maaş alan, daha doğrusu aylık alan bir emeklinin suçu ne? Onlar için bir düzenleme yapılmayacak mı? Tüm bunları konuşacağız. Birleşik Emekliler Sendikası Başkanı Mahmut Şengül bu bölümde bizlerle birlikte. Sayın Şengül, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Bilge Hanım.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız ve vakit ayırdığınız için. Aslına bakarsanız bir müjde gibi duyuruldu ama takdiri izleyicilerimize bırakalım. Ne yapacak şimdi? Önce şuradan başlayalım. Böyle bir tabii Cumhurbaşkanı onayladıktan sonra bu karar geçerli olacak. En düşük emekli aylığı 20 bin lira olacak. Peki ya 21 bin lira olan emekli, aylık alan emekli ne yapacak?
Tabii. Öncelikle şuna değineyim. İki aşamalı değerlendireyim bunu. Emekli maaşları gerçekten 20 bin lira oldu mu? Bakın, emekli maaşına zam gelmeden önce yani 16.800 lira iken halen kök maaşı 14 bin lira. Hatta dul yetim maaşı alanlarınki 12.500 liraydı kök maaşı. Şimdi bu 16.800 lira zamsız haliyle maaş alıp da kök maaşı 14.000 lira olanlar, şöyle söyleyeyim, TÜİK'in açıklamış olduğu %12'lik küsuratını kenara koyuyorum, bir zam oranıyla yaklaşık kök maaşları 16.000 lira gibi bir rakama geldi. Yani hala eski aldıkları seyyanen zamla verilen 16.800 lirayı yakalayamadılar. Yani bunların maaşı 20.000 lira değil, hala kök maaşları 16.000 lira. Birincisi bu. İkincisi, az evvel bahsettim, hak sahibi dediğimiz dul, yetim, bunlar sadece 12.500 lira olan kök maaşının üzerine zam alacaklar. Bu da 14.000 liraya denk geliyor. Vefat eden kişinin eşi %75'ini alacak eğer yalnız kendisi alıyorsa 10.500 lira gibi bir maaş alacak. İkinci yanı bu. Aşağı yukarıda 1,5 milyona yakında böyle maaş alacak insan var. Şimdi gelelim diğer konumuza. Hazine yardımıyla beraber 20 bin liraya tamamlandı. Fakat aslında devletin kasasından hiç para çıkmadı. Hangi anlamda çıkmadı? Onu size anlatacağım. Bu aslında bize biraz ipteki cambazı gösteriyorlar. Bugün emeklilerin genel olarak alması gereken zam oranı yaklaşık %80. Neye göre bunu söylüyorum? Afaki söylemiyorum, kafadan atmıyorum. Biz 2002'de asgari ücretin %40 fazlasını alıyorduk. Bugün %46'ına düştük. Kaybımız %80. %80'i eklediğimizde bugünkü asgari ücretin üzerine en düşük emekli maaşı 40 bin liranın üzerine çıkıyor. Doğal olarak emeklinin bugün en düşük alması gereken maaş 40 bin lira. Şimdi 20 bin liranın üzerinde maaş alanlara sadece TÜİK'in verdiği gerçek olmayan enflasyon oranını vererek Bunlardan kırptıklarını, yani vermediklerini 20 bin liranın altında ücret alan emeklilere vererek aslında emeklinin %70'lik bölümünü cezalandırarak %30'luk bölümüne %70'ten kestikleriyle 20 bin liraya çıkarıyorlar. O yüzden dolayı diyorum bize ipteki cambazı gösteriyorlar. Doğal olarak halen emeklilerin sadece %70'i değil %100'ü mağdurdur. Neden mağdurdur? Birincisi 20 bin lira bir yaşam ücreti değildir, ölüm ücretidir. Bugün ev kiralarına %33-34 zam yapılırken işte emekli maaşları belirlendikten sonra biz biliyoruz ki gıda, tüketim, faturalar her şeye zam gelecekken 20 bin lirayla emeklinin yaşamını idame ettirmesi mümkün değil. Yani sihirbaz olsa bu parayla geçinemez. Bırakın kira vermediğini, sadece gıdasına dahi bu ücret yetmez. Bu sebepten dolayı da bu verilen emeklilere bir zam değildir, sadakadır ve de emekli kök maaşı en düşük maaşı 20 bin lira olmalı. Kök maaşlara TÜİK'in açıkladığı, vermiş olduğu rakama göre halen kök maaşları 16 bin lira, 17 bin lira, 18 bin lira olanlar var ve Temmuz ayında, yani 2026'nın ikinci diliminde yapılacak artışta tekrar bu emeklilere 20 bin liranın üzerine zam verilmeyecek. TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlar kök maaşları neyse 16 bin lira ise 16 bin liranın üzerine hesaplanarak verilecek ve tekrar yeniden hazine yardımı eklenecek üzerine.
Yani biz aslında bir sonraki zam dönemi geldiğinde yeniden bunları konuşuyor olacağız sizlerle birlikte. Şimdi Sayın Şengül, aslında tabii geçtiğimiz yıllarda hep aynı kök maaş tartışması devam ediyor. Şimdi bu sorunun ortadan kalkması için ne yapılması gerekiyor ve niye yapılmıyor sizce?
Evet. Şimdi isterseniz ne yapılması gerekiyordan önce kısa bir şey anlatayım.
Buyurun.
Ondan sonra ne yapılması gerektiğini somut bir şekilde izleyicilerle paylaşalım. Şimdi burada yapılmak istenen şu, daha doğrusu iktidarın yapmaya çalıştığı emekleri en alt ücrette eşitlemek. Yani şu anda 20 bin liranın üzerinde ücret alan emeklileri de orta vadede en alt seviyeye yaklaştırmak ve uzun vadede de hepsini en düşük emekli maaşında eşitlemek. Bunu da nasıl yapıyorlar?
Yavaş yavaş oraya doğru gidiyoruz zaten anladığımız kadarıyla.
Evet, bunu da nasıl yapıyorlar? Yüksek maaş alanlara TÜİK'in açıklamış olduğu o gerçekçi olmayan enflasyon oranında zam yaparak, az zam yaparak düşük olanlara da enflasyon farkı vererek birbirine yaklaştırıyorlar ve en sonunda hepsini en alt ücrette eşitleyecekler. Şimdi ne yapılmasına gerekiyor sorusuna gelince de yapılması gereken şey şu: köklü bir değişim gerekiyor emeklilik sisteminde. O da şu, Öncelikle biliyorsunuz 2008 yılında bir yasa, torba yasa çıkardılar. %70 olan emekli maaş bağlanma oranlarını %28'lere kadar düşürdüler. İşte bugün EYT'den emekli olan birçok kişi bu yasanın mağduru. Bu yasadan kaynaklı düşük emekli maaşı alıyor. Biz tekrar emekli maaş bağlanma oranlarının %70'lere çıkarılmasını istiyoruz. İki, öncelikle emeklilik sisteminde bir kök maaş düzenlemesi yapılmasını. Yani bu ülkede asgari ücret demek en düşük ücret demektir. Asgari ücretin altında bir maaş ödenmesi söz konusu değil. Bu sebepten dolayı da kök maaşın, yani taban ücreti dediğimiz en düşük ücretin asgari ücretle eşitlenmesi gerekiyor. Bu işlem yapıldıktan sonra herkes bilecek ki bütün emekli, kim emekli olursa olsun en düşük alacağı maaş asgari ücret oranında. Bu kök maaş olacak. Sonra bunun üzerine TÜİK'in açıklamış olduğu ama bu sahte verilerle değil, gerçek enflasyon oranında bütün emeklilere eşit şekilde zam verilmesi. Bunu yapmadıkları sürece emeklilerin arasındaki bu sıkıntılar devam edecektir. Emeklinin yoksulluğu devam edecektir. Emekli derme çatma pansiyonlarda konaklamaya, ekstradan duş almak için para ödemeye, çay simit dahil artık bizim için lüks oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız diyordu, çay simit hesabı yapıyordu geçmişte ve bir zalim iktidar bu emekliye, bu asgari ücretliye bunu çok görüyor demişti. Bugün onu bile alamıyoruz artık. Hayal kuramıyoruz, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Emeklilerin bu şekliyle 2006'yı geçirmesi mümkün değil.
Gözükmüyor.
Bu yüzden dolayı da evet, acilen bir düzenleme istiyoruz. Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Cumhurbaşkanımız dedi ki ekonomi büyüyor. Şimdi biz de soruyoruz. Hem 17 milyon emekli adına hem milyonlarca asgari ücretli adına soruyoruz. Diyoruz ki ekonomi büyüyorsa kime büyüyor? Yani bunu 17 milyon emekli olarak biz hissetmiyoruz. Milyonlarca asgari ücretli hissetmiyor. O zaman bu ekonomi kime büyüyor? Bunu soruyoruz. Bu yüzden dolayı da biz insanca yaşayacağımız ve insan onuruna yaraşır bir ücret istiyoruz. Biz bu ülkenin ötekileri değiliz. Biz bu ülkede emek vermişiz, primimizi peşin peşin ödemişiz. Şimdi ödediğimiz primlerimizin, alın terimizin, verdiğimiz emeğin karşılığını istiyoruz. Sadaka değil. Bizi artık hazine yardımlarıyla, seyyanen zamlarla değil, kök maaşımızı iyileştirerek maaşımızın ne olduğunu bilmek istiyoruz. Emeğimizin gerçek karşılığını almak istiyoruz. Sadaka istemiyoruz.
Çok çok önemli bir vurgu yaptınız. Bir yandan da hep diyoruz ya emekli aylığı, yani emekli maaşı demek yerine aylığı demeyi tercih ediyoruz. Çünkü emekli yıllarca prim ödedi ve şimdi o primin karşılığını alıyor.
Şimdi Sayın Şengül bizlerle birlikteydi. Birleşik Emekliler Sendikası Başkanı. Sayın Şengül, sözünüzü de kestim bu açıklama sebebiyle. Son olarak şunu soracağım. Dediniz ya, yani bütün emeklilerin böylesi bir zamdan faydalandırılması için emekliler sesini duyurmaya çalışıyor. Bir de bir oturma eylemine başlayacaklar bildiğimiz kadarıyla. Anlatır mısınız bize buna ilişkin ayrıntıları?
Evet, aslında emeklilerin bugün yaşadığı yoksulluk şöyle söyleyeyim, kader değil, biraz da tercih. Biz emeklilerin tercihleriyle seçilenler bize bu yoksulluğu yaşatıyor. Bu yüzden dolayı da biz emeklileri bu konuda bilgilendirmek için cumartesi günü, yani yarın saat 11'den itibaren İstanbul'da ve örgütlü olduğumuz tüm illerde eş zamanlı oturma, süresiz oturma eylemine başlıyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Süresiz oturma eylemi ve diyoruz ki bize meydanların olduğu her yer meclis, nöbetteyiz diyoruz. Ta ki bu emeklilerin yaşam koşulları düzelinceye kadar. Ve bu oturma eyleminin devamında da diğer emekli örgütleriyle de görüşerek bir Ankara yürüyüşü yapmayı planlıyoruz. Eğer o süreçte de muhalefet partilerinin meclisteki emekli maaşları düzelinceye kadar yapacakları eylem, terk etmeme, nöbet devam ederse meclisin önüne yürümeyi düşünüyoruz ve orada bir basın açıklaması yapmayı düşünüyoruz. Şu anda biz yarından itibaren tüm örgütlü olduğumuz il ve ilçelerde oturma eylemimizi başlatıyoruz. Ama sizin aracılığınızla da muhataplarına da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Biz emekliler 17 milyonluk bir kitleyiz.
Evet.
Sadece eşlerimizi eklediğimizde bu sayı 30 milyonu geçiyor. Türkiye'de seçmen nüfusunun yarısı. Ve biz 2002'den beri devamlı aynı bahanelerle oyalanıyoruz ve gitgide daha fakirleşiyoruz. Biz de diyoruz ki emeklinin yoksulluğu kader değil bir tercihtir. Ve seçtiklerimiz eliyle yoksullaştırıyoruz. Eğer emeklilerin yaşam koşullarını düzeltemiyorlarsa o zaman sandığı önümüze getirsinler diyoruz. Emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirecek tercihleri de biz sandıkta göstereceğiz diyoruz. Bütün muhalefet partilerine de emeklilerin yapacağı eyleme katkı ve desteği bekliyoruz.
Bu çağrı da çok önemliydi. Birleşik Emekliler Sendikası Başkanı Mahmut Şengül bizlerle birlikteydi. Sağ olunuz Sayın Şengül, vakit ayırdığınız için.
Teşekkür ederiz.
Şimdi